Şevket abi arayarak geldi buraya.
Evet.
Su burada dedi.
Evet. Su burada dedi, taş koydu. Dedi ki burada su var ama dedi ben şu metrede olduğunu diyemem. Çünkü bu yörenin şeyini bilmiyorum dedi. Yapısını bilmiyorum dedi.
Evet.
Tamam dedik, taş koyduk. Biz dedik ki bundan zarar etsek, kar etsek biz bunu vurduracağız dedik.
Evet.
Arkadaşlar öncülük ben yaptım. Evet. Getirdik, vurduk. Başladık. 67 metrede suyumuz 40'lık dedi. Çıktık. Siz de az önce sizin biraz sonra suyla bakacaksınız. Bizim suyumuz çıktı.
Kaçlık çıktı?
Ha, 50'lik Evet, 40 derken 50'lik çıktı.
40 derken 50'lik çıktı.
Burada da şunu da söylüyorum. Eğer düz içinde Şevket abi tanımıyorum. Ben bunu yağcılık olsun diye söylemiyorum. 1 lirada menfaatim yok. Eğer ki burada düz içinde vurur da Şevket abi su var der de çıkmazsa ben kevirim. Ben Mehmet Çilim. Düz içinde bu adamdan bir dakika.
Allah Allah.
Benim bu adamdan 1 lira yediğim içtiğim yok. Ama şu vursun gelsin desin ki arkadaş ben bu kuyu çıkmadı. Parasını bana vereceğim. Namus şeref sözü vereyim, ben bu adamın parasını ben ödeyeceğim. Ha, isterse inansın isterse inansın.